Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra bir oyun videosuyla sizlerleyim. Yeni bir seri başlatacağım. Bu seride başkan olup ülkemizi yöneteceğiz arkadaşlar. Başkan adını ben ayarladım. A Y Başkan, yani Ahmet Eroğlu Başkan. Tam isim olarak sığmadığı için böyle bir şey yaptım. Karakterimiz kim olsun? Şöyle bir bakıyorum. Şu inek bir öğrenciye benziyor. Bu olsun arkadaşlar. Tamam dedim. Evet. Oyun bu şekilde. Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazandın diyor. Tamam dedik. Başkan olarak ilk maaşını al, alma. Almayacağım. Halkın bu davranışı sevdi diyor bakın. İyi ki almadık arkadaşlar. Şu buraları satın alabiliyoruz. Nüfusumuz artıyor. Gitgide büyüyüp savaşlar yapabiliyoruz. Şimdilik bekleyeceğiz. Çiftçiler düşük ürün fiyatlarından dolayı zorlanıyor diyor. İhracı destekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir para mı kassak biraz? Bir şey oldu. İnsanlar yiyecek alacak paraya sahip değilmiş. Kendi bahçeni yetiştir diyeceğim. Evet. Arkadaşlar şimdi bahçemizi satın alalım. Burayı gösteriyor. Araziyi. Düzeltiyorum. bin sekiz yüze burayı aldık. Savaşma hakkımız doğdu. yüzde doksan şans diyor. Saldır diyor. Saldırıp direkt aldık. Ve dükkan açıldı diyor. Dükkanı boş ver. Burada para var. İnsanla para, insan para bilgi. Parayı alacağım arkadaşlar. altı bin lira geldi. Burayı da hemen satın alacağım. Buraları biraz kasıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, enflasyon kontrolden çıktı diyor insanlar. İnsanları krakerle ödüllendir, ekonomistlerle buluş, daha fazla para bas. Daha fazla para bas seçeceğim arkadaşlar. Enflasyon daha da arttı diyor. Battık. Evet, bu sefer de asgari ücret düşük diyor. Vergileri düşür, ücreti arttır, ücreti daha da düşürdü. Ücreti arttıracağım arkadaşlar. Bazı şirketler ülkeyi terk etti, nüfusumuz bitti lan. Evet. Evet arkadaşlar, karşı komşu diyor ki ürün ticareti yapalım diyor. Kabul edeceğim. Evet, on bir bin para geldi. Evet arkadaşlar, on sekiz bine yeni arazimizi de aldık. Burada para kesesi buldum. Alacağım. on üç bin diyor. İnsanlarımız için daha fazlasına ihtiyaç var dedi sanırım. Tam görmedim. Evet, video oyunları her şeyden sorumlu tutuluyor diyor. Eğitici video oyunları tanıt, kendin oyna, onlara kendimiz oynayalım. İnsanlar bunu sempatiyle karşıladı dedi. Evet. Büyük bir fırtına ülkenizi vurdu. Zenginlerden yardım iste, diğer ülkeleri ara, tasarruflarımızı kullan. Zenginlerden yardım isteyeceğim arkadaşlar. Kaçacaklar yüksek ihtimalle ama olsun.
Bütün ülke zenginmiş. Yine nüfusu sıfırladık arkadaşlar. Ülkede tek başıma yaşıyorum. Geri artmaya başladı şimdi. Emily yiyeceğe ihtiyacı var, aç kalıyor diyor. Birkaç kişiyi bakım için al. on üç bin nüfus geldi. Yeni araziyi de aldık otuz bir bin liraya. otuz bir bin paraya, dolar herhalde. Emily ülkelerinizi birbirinize bağlayan bir tren inşa etmek istiyor. Mühendisler talep et, para talep et. Mühendisler talep edeceğim arkadaşlar. Mühendisler ülkeye katkıda bulunacak. on dokuz bin nüfus geldi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de insanlar demiş ki arkadaşlar altın rezervleri dolu demiş. İnsanlara altın ver, altını göm, altın heykelini yap demiş. İnsanlara altın dağıtalım. on dört bin para para komple gitti ama insanlar çok mutlu. Arkadaşlar dükkanda ücretsiz kırk beş bin, kırk beş K vardı, onu da aldım. elli bin paramız var, o nereden geldi diye soracak olursanız. Ara sıra kaydı durduruyorum bir şey gelmeyince para kasmak için. E şimdi diyor ki Emily insanlarına kötü muamele yapıyor. Emily'yi uyar, ül-, insanları ülkenize davet et. Göz ardı et. İnsanları ülkenize davet et diyeceğim. Emily insanları engelledi. Emily'yi Birleşmiş Milletler'e bildireceğim. Birleşmiş Milletler pek bir şey yapamadı diyor arkadaşlar. Yeni arazimizde kırk yedi bin liraya satın aldık. Evet. Ülkemizi daha da büyütüyoruz arkadaşlar. Üniversite maliyeti çok yüksek. Fonla destek verelim. yedi para komple gitti ama daha iyi oldu bu bence. Evet. Ne inşa edelim? Düşünelim. Fabrika, ev, okul. Fabrika para getirir. kırk üç bin lira geldi. Bu sefer de birçok evsizi barınağa ihtiyaç var diyor. Birçok evsizin herhalde. Hmm, barınak inşa edelim. Paraya yine yaraladı ama insanların nüfusu artınca para sanki artıyor gibi arkadaşlar. Nüfus artsın o yüzden. Emily seni film festivaline davet ediyor diyor. Kabul. Film. Komedi olsun. Ana rol ee, Harry Cavill olsun. Filmin tüm ödülleri aldı diyor. Güzel. Para geldi. Buradan şimdi burayı alınca Emily ile savaşabileceğiz. Şu an Emily ile savaşabiliyorum. Emily'nin nüfusu iki bin. Saldırdığımda direkt yüzde yüz alacağım. Kaybettik arkadaşlar. Tamam. Saldıralım ve bu sefer Emily bye bye. Emily'yi de yolladık. Burada yine bir kese var. Yürütme diyor. Rakibin insanının parasını, bilgisini, parasını alalım. yetmiş altı bin geldi burada. doksan üç bin lazım arkadaşlar bize. Bu sefer de ülkenin interneti çok yavaşmış. Benim halkım fiber kullanacak. Fiber optik kablo. Oo, bütün para gitti. Kullanmasaydınız lan keşke.
Arkadaşlar demin öyle dedim ama benim halkım her şey değer. yirmi bin bin feda olsun. Diyor ki ülkede bir zombi epidemisi var. Ne yapacağız? Karantina sıkıntıdır. Generallerle buluşalım. Generaller sana üç çözüm sunuyor. Ülkeyi nükleer silahlarla vur. Zombilere eğit, virüs, virüsü tedavi edeceğim. Reklamı geçtim arkadaşlar. üç çözüm sunmuşlar. Nükleer silahla vur, zombi eğit, virüsü tedavi et. Ben tedavi et seçeceğim. Virüsü tedavi ettik. Beyin kazandık. Zaten inek bir öğrenci A'ya başlayan. Buradan belli. Şehirler arası yollar bozuk. Yollar onar. Oo, bütün para gitti yine. Sosyal medya yanıltıcı bilgilerle dolu demiş arkadaşlar. Doğrulanmış bilgileri yay diyeceğim. Mutluluğumuz arttı. Evet arkadaşlar. doksan sekiz bin parayı kastım. İnsanlar bunu diyor. Buna bakalım, araziyi satın alalım. Turistler ülkemize para getiriyor ama aynı zamanda popüler destinasyonları kalabalıklaştırıyor. Susacağım arkadaşlar. Burayı da aldık. Seviye ödülü diyor. Beyin ve para geldi. Güzel. Araştırma açıldı. Devam etmek için dokun diyeceğim. Bu burada dursun. Buna bakmamız mı istiyorsun? Ücretsiz diyor. Evet arkadaşlar, yeni arazilerimiz açıldı. Burada da bir şey var. Burada bir askeri birim var. Ücretsiz işe al diyeceğim ve otuz dört bin nüfus geldi arkadaşlar. Diğer ülkelerin nüfusunu şu an göremiyoruz. Evet arkadaşlar, e, reklam biraz fazla çıkıyor. Araştırma bir ülkenin en önemli silahıdır. Kabul et. dört bin nüfus geldi. Arkadaşlar bu, bu videodan bu kadar olsun. kırk dört bin parayla yetmiş dokuz bin nüfusla elli beş bin beyinle kapatıyoruz. Bu asgari bütçeyi de belirleyip kapatalım. yüzde elli yedi olarak belirledim. elli bin nüfus daha geldi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu gelecek bölüm cevaplandıracağız. Hoşça kalın.